Abi 1.1 milyon burada burada burada. Bak izleyin baba.
Aynen.
Tamam asla biliyorsun. Kırgınım ne olur bilinmez ama gözümden yaş diye düşüyorsun.
Bak düşüyor arkadaşı. Numara he.
Yani abi yaptık mı bunu oda kurup hatta şey yapalım abi.
Bu güzel değil mi?
Son kişi kalmış, sen son kişi vuruyorsun.
Böyle kurtarıyor abi, ondan sonra dans ediyor. Lan iyi numara ha var ya.
Aynen.
Burada bak nasıl harekete bak, harekete bak, harekete.
Yapıyor abi.
Allah bela. Benim videoyu gördünüz mü?
Hangisi abi?
2.4 milyon izlenmiş benim video.
Oy.
Oha. İzle izle. Dön dön dön, geliyor geliyor geliyor. Bak nasıl uçuyorum bak, efsane uçuyorum ya. Bak bak bak.
Senin videoya mı atmış?
<laughs> Emine bak şimdi, Emine.
Abi böyle bir şey yok ya.
Miramar'a gidiyor yemin ediyorum.
Arabam nereye gitti benim?
Bak. Acayip uçuyor.
Abi senin araban ta şeye gitti bak.
Aynen.
Şuradaki değil mi senin araban?
Oha.
Böyle uçma yok baba.
Nereye gidiyor
Gidiyor gidiyor baksana.
Bak da nerede nerede?
<laughs>
Miramar.
Hadi geçin.
Ya görüyor musun? Böyle böyle videolar atılıyor abi.
Efsane.
Çok iyi.
Bizde ne var lan?
Senin GTA 5 videoları çok iyi abi ya.
Aynen abi.
Aynen değil mi?
Arasında sıkıldıkça gidip izliyorum abi.
Seninkiler efsane abi ya. İlhan abi Coca-Cola çok iyi.
Coca-Cola abi. Bunu izleyen oldu mu arkadaşlar? İzleyin bakın. Arkadaşlar eğer Coca-Cola'ya 1921'de tam 1000 TL yatırmış olsaydınız arkadaşlar, bugün ölmüş olurdunuz. Kapat gitsin be. Arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Ben de ciddi ciddi bir şey bekledim.
Ben de
Ay abi.
Ben de.
öyle bekledim ilk izlediğimde.
Ölmüş olurdun abi bugüne kadar ya. Bekleme gerek yok.
Öylesine laf attım ağzıma sıçtı videosu ne abi?
Nerede?
1.4 milyon izlenmiş.
Abi. Bak bak bak. Abiler. Az sonra sizden çatışacağım. Haberiniz olsun ha. Haberiniz olsun ha. Ne oluyor lan? He? Haberiniz olsun ha. Ne oldu? Duman aldın mı? Hayır hayır, arabama gelemezsin. Hadi. Patlatsana yıldız yukarıdan. Yapamam değil mi?
Oy.
Abiler.
<laughs>
<laughs> Kaç yıl?
2.8 milyon.
Ya sen niye atmıyorsun abi? Sana
2020
Abi bunlarda hep müzik var.
video abi. Çok güzel.
Bunlar bir de ebemi öper az sonra. Ben atacağım abi, atmıyorum işte.
ya,
Bak 700, bak 1 milyon izlenmiş neredeyse bu.
O
bir tanesinde var ya
100 bin.
izlemiş abi.
İlhan abi 60 TL mi 70 TL mi öyle bir şey yazıyordu. Kaç denemede yaptıysa artık.
3 milyon var baksana aşağıda.
Ne ha onlar bunlar abi. Ha burada burada.
Sesini kapatsana abi.
Bunlar hep burada. Kapatayım ha tamam.
Başlıyoruz hadi bakalım arkadaşlar. In. Let's go. Hadi lan hadi lan.
Müzik geldi mi kapatırım. Buradan şu deliklerden geçeceğim baba.
Atla.
Ha, ortadan geçtim olmadı.
Ortadan geçtim.
İzlemiştim ben.
He.
Ortadan geçtim be.
O küçük delikler var ya.
Hadi yavrum haydi.
Çok zor ya.
Alttan atlayacağım bu sefer.
Abi helal.
Alttan.
Ya ama
Şuna bak şuna. Hataya tüküreyim. Bak.
Ay.
Abi senin hatana da sana da. Tamam, bunlar yapamadı. Yapacak bir şey yok. Bunlar yapamadı ama Zentornom yapar ya.
Deneme abi. Oy.
Zentorno tekerleri ısıt. 3, 2, 1, let's go. Hadi hadi Zentorno, yapabilirsin.
Şuna bak be. Uf.
Ay!
Tam o normal şeyde değil abi, öbür taraftan geçtim direkt.
Çok iyi.
Var ya, efsaneydi ya.
Çok iyi.
Bu kaç izlendi?
Çok iyi abi.
2.8 milyon izlenen bu. 2.1, 3 milyon,
Çok izleniyor abi.
3 milyon?
1.8, 2.9. <laughs> Bu da güzel. Bunu izlediniz mi? <laughs>
Yok abi.
Ben izledim.
Aynen.
<laughs>
Hı.
Abicim çok teşekkür ediyorum. Muazzam oldu. Rahatladım be.
<chuckles>
<laughs> Allah belanı vermesin.
<laughs>
Bizim araba patlatma olayımız.
Ee,
Uf, 4 milyon şey.
e,
Çok iyi ya.
4.5 milyon abi. Fişek vardı ya 40 tane.
Bu yarış mı?
şey.
Ha.
Aa, şey de çok iyi lan abi. Bir tane senin var ya şu şeyli.
Şu da güzel lan.
Neyse hiç şey yapma abi <laughs> şimdi.
Başbakan uçağı geldi lan. Çaktırma. <clears throat> Kaptanınız konuşuyor. Ladies and gentlemen, welcome to flight NLS 8431. Yeah, thank you of course. US Air Force. Yes, okay, of course. Yeah, bokunu çıkarttık hadi. <coughs> Hadi bin, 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 bin. Şimdi Türk kaptanlarınınkini söyleyeyim. Sayın yolcularımız, ladies and gentlemen, welcome to... Ne welcome lan Türkçe? Sayın yolcularımız, Türk Hava Yolları TK 273 numaralı uçuşuna hoş geldiniz. Sıkı oturun çünkü siz de havada drift yapacağım. Başbakan uçağı geldi lan.
Çaktırma.
Allah belanı versin. <laughs> Abi TikTok'ta böyle video rahatlığımı tutuyor işte abi bir şekilde.
Çok iyi abi ya.
Havada drift atacağım. <laughs> Abi şunu da çok denemiştim ya. 3 milyon izlenmiş bu da.
Hadi, hadi lan.
He.
Hadi be. Direkten döndük tekrardan. Hadi, hadi, hadi.
Çok zor ya.
Hadi be. Lan yine o direk ya. Yok abi böyle bir şey yok. Hangi mühendis yaptıysa o direği. Neyse.
Kesin bizim kaptan abi.
<laughs>
Hadi lan.
<laughs>
Hadi lan.
Allah belanı. Ay başım. Bu sefer de buradaki direğe çarpıyor. Ya böyle bir şey yok abi ya. Gel artık ya. Gel şu TikTok'u yapayım artık ya. Hep yabancılar mı yapacak? Bir kere de biz yapalım lan. Bak şu kadar yakınken bak.
Oy.
Çıldıracağım ol artık. 100 kere denedik.
Çok zor ama.
Aynen aynen. Müzik geliyor.
Müzik gibi.
Oh be.
Üf.
Oy girdim valla.
Girdik sonunda.
Bir de direksiz girseydin abi çok iyi olurdu.
Ama çok zor.
Çok uğraştırdı ya. Yemin ederim var ya. Bayağı uğraştırdı abi. Ama güzel işte.
Evet,
Oluyor, izleniyor da. Biz o TikTok'ta biraz şeyler yapalım.
İzleniyor abi.
Çok güzel.